Bir Haber kanalından herkese merhaba. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, Brüksel'deki NATO zirvesi kapsamında bir araya geldi. Sanchez, resmi Twitter hesabından, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile yaptığı ikili görüşmenin fotoğrafını paylaşarak, en kısa zamanda, iş forumu eşliğinde bir İspanya, Türkiye zirvesi yapmak için ortak bir arzuyu paylaşıyoruz. Bugünkü toplantıda bölgedeki durumu ve mülteci akınını da konuştuk, diye yazdı. İspanya Dışişleri Bakanlığı da, bu görüşmeyle ilgili yaptığı yazılı açıklamada, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmede, NATO misyonu kapsamında Adana'da konuşlandırılan İspanya'ya ait Patriot füze savunma sisteminden ve Türkiye-AB ilişkilerinde İspanya'nın yapıcı pozisyonundan dolayı Sanchez'e teşekkür ettiğini ifade etti. Görüşmede, Suriye, Afganistan ve mülteci akını konularının da ele alındığı, Sanchez'in mülteci akınına karşı, Türkiye'nin büyük çabasını tanıdığı kaydedildi. Söz konusu görüşmeye Türkiye'den Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanı sıra Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Savunma Bakanı Hulusi Akar, İspanya'dan da Başbakan Sanchez ile birlikte Dışişleri Bakanı Arancha González Laya katıldı. İspanya ile Türkiye arasında 7.si düzenlenecek hükümetler arası ikili zirvenin Kasım ayında Türkiye'nin ev sahipliğinde yapılması öngörülüyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.